Kulp ilçesindeyiz ve Kulp ilçesi bizim için çok değerli olan ilçelerimizden bir tanesi. Hizmet etmek istiyoruz. AK Parti belediyeciliğini Kulp'a getirmek istiyoruz. Çünkü Kulp'ta yerel belediyecilik noktasında çok ciddi sorunlar ve sıkıntılar var. Az önce üç dört saattir esnaflarla dolaştık ve kaldırımlarda ciddi kaldırımların olmadığını, belediyecilik hizmetinin olmadığını gördük. Şu an burası bir kaldırım. İşte herkesin gördüğü gibi Kulp kendine yakışabilecek bir belediyecilik hizmetini maalesef yansıtamıyor burada. Belediye başkanımızla birlikteyiz, ilçe başkanımızla birlikteyiz ve bir yıl içerisinde Kulp'a on dört buçuk milyonluk bir yatırım yaptık. Bu çok önemli bir değer. Bunun görülmesi gerekiyor. Ve bu Kulp Belediyesi'nin bütçesinden çok daha büyük bir rakam. Bunu Beldes ve e, Köydes projelerimizle yaptık ve köylerimize, mezarlarımıza yol götürdük. Elektrik olmayan yerlere elektrik götürmeye çalıştık. E, Kulp'un merkezinde de dahil olmak üzere yerel belediyelerin aslı görevi olan işleri de kaymakamlık üzerinde ve Köydes projesi üzerinden, Beldes projesi üzerinden bizler yapmaya çalıştık. Dediğim gibi bir yılda sadece bu bütçemiz on dört buçuk milyonluk bir bedel. Kulp milletvekili olduktan sonra Kulp'un içme suyu problemi vardı ve iki yıl boyunca uğraştık. En az on üç on dört tane yerde bu işleri takip ettim. Ve en son geldiğimiz noktada Kulp, Kulp'a suyu getirdik elhamdülillah. İl Özel İdaresi, Sode, İl Özel Odası SUKAP projesiyle Kulp Belediyesi'ne yüzde elli para hibe etti ve İl Özel İdaresi bunun hemen kırk kilometre ilerisinde bir su kaynağı bulduk. Bulmuş olduğumuz su kaynağından Kulp'un içme suyu problemini çözmeye çalışıyoruz. İhalesini yaptık. Müteahhit şu an çalışıyor. Ve inşallah bu yıl Aralık ayında bu su şebekesi bitecek ve Kulp ilk defa tarihinde çeşmesini açtığında çok temiz ve sıhhatli bir suyu içmiş olacak ve bütün evlerde sıhhatli bir suya kavuşmuş olacak. Yine Kulp'un Sosyal Güvenlik Kurumuyla alakalı S G K'nın burada bir temsilcisi yoktu. Bugün yaptığımız görüşmenin sonucunda Kulp'ta da bir S G K'nın temsilciliğini açacağız. Böylece inşallah otuz bir Mart sabahı başkanımız AK Parti ile burada Kulp'u tanıştırmış olacak ve Kulp'un farklı eksiklerini de hep beraber birlikte çözmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Buradan şimdi çıkacağız. Yine bir başka ilçemiz olan, bizim için çok değerli olan ilçemiz olan Lice'ye gideceğiz. Lice'de de yine aynı şekilde esnaflarımızı dolaşacağız ve Lice'nin sorunlarını ve problemlerini dinleyeceğiz. Bizim amacımız AK belediyelerini Diyarbakır'la buluşturmak, hizmet etmek. Vatandaşı az önce dinledik. Herkes artık AK Parti'nin burada belediyede iktidar olmasını istiyor. Heyecanla bekliyor. Biz Diyarbakır'ın on yedi ilçesine de talibiz ve hizmet yapmak istiyoruz. Bu anlamda halkın teveccühü çok yüksek oranda. Herkese de bu teveccühden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerek Kulp halkına, gerekse Lice halkına çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür.